Ticaret serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. 1-2 saniyenizi ayırıp bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Diğer videoları izlemediyseniz sağ üstten çıkan şu anda karttan diğer videoları izleyebilirsiniz. Daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. En son parlak yeşim, tılsım, kuşağımız falan vardı. Pazarda bir şeyler satılmış. Tılsım satılmış, iki tane kuşağımız satılmış. Başka ne vardı? Unuttum, bir şeyler daha satılmış ama aklıma gelmiyor. Yeşimlerimiz duruyor halen. Artık piyasası düşmüş olabilir. 3 won 10M'den almıştık. Bakalım ne kadar olmuş. 3 won 27 en düşüğü. Neyse biz de bu fiyatlardan kurarız. En azından zarar etmiyoruz. Her birinden 15M kar etmiş olacağız bu fiyattan satarsak. Bir de hep kuponlarına bakalım hızlıca. En son 9.5M civarlarında almıştık. Bu fake galiba. Şu fake değildir. Bu bam bam fake. Bunları alalım. Eğer burada fake varsa demek ki fiyatı artmıştır. Aynen. 10.5M, 10M, 750K, 11M. Güzel. 11M olmuş neredeyse. Hatta olmuş diyebiliriz. Birazdan şunları da alırlar. 11M olmuş hep kuponları güzel. Elimizde bayağı bir hep kuponu var. Halen de olacak. Biriktiriyoruz. Neyse ben bu parayı değerlendirip geliyorum hemen. Arkadaşlar şöyle Razador sandığı aldım 3 adet 33M'den. Ruh kemerleri 50, Titan kalkanları ise 75M'den satılıyor. Ve bunlar Razador sandığının içinden de çıkabiliyor. O yüzden 3 adet bir alıp şansımızı denemek istedim. Şöyle açalım. Çok güzel. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. 150M. Verir misin bir tane daha? Abi çok güzel. Mükemmel. Şu anda Titan kalkanların tanesi en ucuz 75M. Hatta şöyle göstereyim direkt. Bakın en ucuzu 74M. Temiz kar. Titan kalkanlarını 70M'den kurmuştum. 138M hatta 138,5M gelmiş, satılmış ikisi de. Çok temiz 105M karımız var buradan. 3 adet almıştık. Tekrardan almayı düşünüyorum. Şimdi bir bakayım. Eğer piyasası yükselmemişse bir 5 adet daha sandık alacağım. Evet 5 adet daha aldık. Tanesini 11M'den 55M para verdik. Buradan bir şey çıkmasa bile 50M halen karımız var.
Bakalım tekrardan Titan kalkan çıkarabilecek miyiz? Ruh kemeri çok güzel 50M. O da para ediyor. Çok güzel. Pet kitap sandığı. Yine kârdayız şu anda. Bir tane titan çıkarsa çok güzel olur. Maalesef çıkmadı ama yine de kârdayız. Bir 40M falan kârdayız. Arkadaşlar bu sandık 15M'den satılıyor. Canavar kitabı çıkarsa 7 bu. Şansımı deneyeceğim. Şöyle bir açalım. Hayalet kitabı boş çıktı. Sağlık olsun. 15M'de para değil. Satmaya bile değmez. 15M'den 2 adet şimşek tılsımı aldım. Normalde 23M'den başlıyor. Her birinden 6'şer M kar. Toplam 12. Evet arkadaşlar, bir dakika geçmeden tılsımlar gitti. 22M'den kurmuştum. 14M karımız var şu anda burada. Temiz. Çok fazla geçmeden 14M iyi kar. Arkadaşlar şöyle sargı bezi topladım. 16 adet. Hemen göstereyim. Toplam bir 850k falan. Bunlar fake. Ve pazarda şu anda çok fazla yok. Hatta şu bir M'likleri de toplayacağım. Çiftlisini 2M'den atıyorlar tanesini, yani 1M'den. Ben de aynı şekilde çiftlisini 1M 750K'dan atacağım. Buradan da temiz güzel kar elde edeceğiz. Rahat bir 10-15M civarında karımız olacak. Çünkü bunlar cennet kolye basarken lazım oluyor. Piyasada da çok fazla yok. Hızlı gideceğini düşünüyorum. Bir tane şöyle güzel bir kötü şans zırhı gördüm. 15 ateş, 10 hip absorbe 50 STR'li. Artı 6, 65 M'den 60. Normalde 15 ateşlileri bu civarda. Bunda ekstradan 50 STR ve 10 hip absorbesi de var. Bence daha fazla gideceğini düşünüyorum. Bunu şimdilik 1 won'dan atacağım. Belki daha fazla da edebilir ama ben 1 won'dan atacağım. 35 M güzel kar. 45 M'den şöyle bir savaşçı kaskı alacağım. Ateş 15'li normalde 60 M'den başlıyor. 15 ateşliler. Ondan sonrakiler de bir levelden devam ediyor. Bu hem 21 levellik kask hem de ateş 15 45 M'den 60. Bunu alıp ben de 60 M'den atacağım tekrardan. Satılırsa 15 M güzel bir kar bırakacak. Hızlı da gideceğini düşünüyorum 21 level olduğu için. Bir tane bakır kolye gördüm. Bir kayıp kritik 10. Başka var mı? HP kritikli. HP kritikli var ama 10 kritikli yok. Bundan sonrakinde hemen göstereyim. 10 kritik HP'li en düşük şu anda 1 won 60 M. Bunu alıp 1 won 50 M'den atacağım ben de. Ekstradan 2 delici de var. Giderse 50 M kar. Eğer gitmezse bir 5-10 M daha düşer. Geri kalan paramın hepsine leylek alacağım. Çünkü ikinci sayfadan sonra 3 M'ye çıkıyor. Her birinden 1 M kar etsek 30 M para ediyor. Az para değil. 500K bile kazansak. Bu ne lan? 800K'dan kuruyor birisi. Güzel. O da iyi. Şöyle ben bunların hepsini alıp geliyorum. Şöyle paramızın hepsini aldık leylakları. Şu anda fiyatları 2M 950K en ucuzu. Ben de 2M'den topladım. Her birinden 700-800K kazansak bile 15-20 M para ediyor. Az para değil.
Şu anda hem kırmızı şebnem hem de turuncu şebnem için lazım olduğu için, her iki tarafa da lazım olduğu için çok gidecek bir ürün. Bence daha hızlı gideceğini düşünüyorum. Hem çan çiçeği hem de şeftali çiçeğinden fazla. Şöyle yavaştan ben bunların hepsini 900'den atmaya başlayayım. Bence temiz kar. Bakın arkadaşlar, çok fazla geçmeden leylaklar satıldı. 20M civarında bir karım oldu. Normalde 60M'ye bir item almış olsam 20M kolay kolay kar etmem ve bu kadar da hızlı gitmez. Bir de ruh kemerimiz de gitmiş, 50M'ye kurmuştum. Bence güzel temiz kar yaptık leylaklardan. Şimdi bu parayı tekrardan değerlendirelim. 5 adet daha Rozador sandığı aldım. Çok güzel para bırakıyor. Tabii çıkarsa titan kalkanı, ruh kemeri veya yumurta. Eğer çıkarsa çok iyi para bırakıyor. Şu ana kadar bir şey görmedik. Zarar ettirme ne olur. Tabii bu riskli. Hiçbir şey de çıkmayabilir. Hatta şu anda çıkmayacak gibi. Çıkmadı. Şunlardan zümrüt alır mıyız? Almadık. Bir tane siyah boya. Başka da bir şey çıkmadı. Yani bu da o kadar pahalı değildir. Neyse, sağlık olsun. Bayağıdır bambu derisi ayakkabı almıyoruz. Şöyle artı 9. 1.5 kayıp kritik 5'li 85'e atılmış. Bundan sonraki ayakkabı artı 9. 2 kayıp kritik 5 1 won 15'e atmış. Ben de bunu 1 won 5'e atarım veya 1 won'a atarım. 15-20 ve temiz kar. Elimizdeki korku maskesi satılmış. 40M'den almıştık. Şöyle 50M sattık. 10M kar. Bir de şöyle iki app kuponunu kullanacağım. Kişisel premium paket indirimdeyken bunun hepsini alıp geliyorum hemen. Bakalım kaç günlük çıkacak. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Burası hepsi 8 adet değil mi? 3, 4, aynı 8 adet 12 app'ten 8 adet premium açtık. Bence gayet güzel çıktı. Bu da Twitch Drop'tan geldi 5 günlük. Bu da ekstradan bize destek sağlayacak. Gayet iyi. Bence bir 10-15 gün falan var burada bununla beraber. Güzel. Yeterli bizim için. Elimizdeki tahta kolye de gitti. Kaç aldık hatırlamıyorum. Büyük ihtimal 35 M'den almıştık. 5 M kar. Güzel. Fena değil. Diğer kolyemiz de satıldı. Bir levellik tahta kolyemiz satıldı. 50 M de buradan geliyor. 160 M paramız oldu. Buna hemen güzel bir item veya bakalım kar edebileceğimiz bir şey varsa toplayacağım. 40 M'den bir tane gren aldık normalde 45M. Şöyle hemen 44 999'dan kuracağız. KS atacağız. 5 M temiz karımızı alacağız. Bir tane yavrucuk kutusu aldım. Diğerlerini kaçırdım. 4 tane kurmuştu. Bu arada grenamız da gitmiş. Tanesi normalde en ucuz 9M'den satılıyor. 8.5 M'den kuracağım. Buradan da 3.5M karımız olacak. Şöyle bir tane kara bir zırhı var. 2 KP, şimşek 15, ok 15, ip absorbe. Saldırı değeri de 15. Bunun aynısı şimşek onlusu 1 won 55 mi hemen gösterelim. Hatta saldırı değeri bile yok. Ateş 6 var saldırı değeri yerine.
Bence bunun da o civarlarda gidebileceğini düşünüyorum. Bunu alalım. 1 won 40 M'den atarız biz de bunu. Giderse 60 M temiz kar. Şöyle bir won 60 M'den kuruyorum. Geri kalan 95 M'de şöyle 9 adet hep kuponu aldım. Yavaştan 3. envanterimizi de dolduracağız. Arkada da 3 adet vardı. Son 30 adet daha alırsak 3 envanter de dolu olacak. Şöyle günlerine de bakalım. Daha var ya, bir sürü günü var. Şu anda pazarımızda bunlar var. Bunlar satılırsa tekrardan ticareti bunlarla döndüreceğim. Elimde fazladan para kalırsa onlara tekrardan hep kuponu alıp depoya atacağım. Şimdi bunların satılmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, satışlarımız olmuş. Parlak yeşimler gitmiş. Bir de sura zırhımız gitmiş. Parlak yeşimleri 3.5 won'dan sattım. 40 RM'den 80 M karımız var. Ve suramızdan da sadece tek başına 60 M karımız var. 80 M'den almıştık. 1 won. 40 M'den sattık. Çok güzel. Hemen bu parayı değerlendirelim. Bir tane 55 M'den buz tılsımı aldık. Normalde şunlar fake. En ucuzu 61 M. Temizinden 6 M kar. Hatta bunlar da 62 sonra 64 M ediyor. Sonrasında 64 M var. Onların da hızlı gideceğini düşünüyorum. 64 M'den atacağım. Temizinden 9 M kar. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir kalkan gördüm. Sersem Şeytan 10 20 XP. Normalde Sersem Şeytan 10'lular 3 won zaten. Yani bunda ekstra 20 XP de var. Başka da 20 XP'li kalkan yok şu anda. Bence bunun daha yükseğe gideceğini düşünüyorum. Bunu alıyorum. Bir 6 ya da 7 bundan atacağım. Bu tılsımımız da satılmış. Tekrardan 61 M'e düşürdüm onu da. Çünkü birisi bayağı kurdu. Biraz daha düşürdüm. İlk önce bunu alttan bir yansıtalım. Satılır diye. Tekliflere göre hatta 7 bundan atalım. Hatta 8'den atalım ya. Duruma göre bakarız. Arkadaşlar şöyle güzel bir artı 9 ürün gördüm. 10 hip absorbe, 15 ateş, 30 STR. Hip yok ama hip absorbe daha önemli hip'de. Çünkü canını hızlıca doldurabilir hip absorbe'de ama hip olsa öyle can doldurma diye bir şey yok. O yüzden bence bunun fiyatı gayet iyi. 9 fiyatına göre düz art bir kayıpı ateş 15'li 2 bu. Sonrakiler ise aynı şekilde 15 ateş 3 bu. Bunu alıp 4 ondan atacağım. Duruma göre fiyat değişikliği yapabilirim. Bir de 10 adet 11 M'den 50 kupon aldım. <laughs> Az önce bir tane titan dioksit aldım 30 M'den. Normalde fiyatı 1 won 10 M tanesi. Güzel kar. Normalde 2 taneydi, birisinde başkası çekti anında. İyi güzel. Temizinden bir 65-70 M kar. 3 adet buz tılsım aldım 52 M'den. Şöyle göstereyim. Normalde bunlar fake. Şu komiksler fake, arkadaş kurmuş ama 52 M'den. Normal fiyatları tanesi 59-60 M civarında. Param olsa da <laughs> şunların hepsini alsam. Param kalmadı. Yapacak bir şey yok. Bunların her birini 60 M'den kuracağım şimdi. Her birinden 8 M kar. Toplam 24 M buradan temiz karımız var. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Şöyle pazarımızı göstereyim sizlere. Elimizde olan itemleri.
Umarım çok fazla sürmez. Bunları hızlıca satarız. Bir de 10 adet yanlış girdik. Bir de 10 adet ekleme yaptık. Depomuza son 20 adet kaldı. Burayı fullleyeceğiz. Çok uzun sürmez fulllememiz de umarım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere.